Merhaba, Sumipod'a hoş geldiniz. Ben Sümeyye. Burada yalnız kaldığınız anları daha anlamlı ve keyifli hale getirecek ilham verici konuşmalarla karşınızdayım. Hazırsanız birlikte keşfe çıkalım.
Merhabalar. Beşinci bölüme hoş geldiniz. Bugün yaşadığın mekanı yeniden tasarla başlığıyla karşınızdayım. Başlangıcı çok sevdiğim bir yazar olan George Perec'le başlatacağım. Onun Mekan Feşmekan kitabının girişindeki alıntıyla şöyle diyor. Yaşamlarımızın mekanı ne devamlı, ne sonsuz, ne türdeş, ne de eşyönlü. Peki tam olarak biliyor muyuz nerede kırıldığını, nerede büküldüğünü, nerede bağını kopardığını ve nerede bütünleştiğini? Yarıklar, ses boşlukları, sürtüşme noktaları hissediyoruz belli belirsizce. Bazen bir yerlerde sıkıştığına ya da ayrıldığına ya da çarptığına dair mutlak, muğlak bir hisse kapılıyoruz. Bundan fazlasını bilmeyi nadiren istiyor. Oluşan aralıkları tetkik etmeye, hesap etmeye, hesaba katmaya lüzum duymadan bir yerden başka bir yere, bir mekandan başka bir mekana geçiyoruz. Mesele mekanı icat etmek değil, mekanı yeniden icat etmek hiç değil. Çevremize kafa yoran çok sayıda insan var günümüzde. Mesele mekanı sorgulamak, daha yalın bir ifadeyle mekanı okumak. Çünkü alışılagelmişlik adını verdiğimiz şey belirginlik değil, bulanıklıktır. Bir körlük biçimi, bir uyuşma hali. Mekan Feşmekan kitabına böyle bir giriş yapıyor. Onun dünyasında küçük ölçekten dünya ölçeğine kadar başlıklarla anlattığı bir kitap, mekanla anlattığı bir kitap bu. Okumanızı tavsiye ediyorum. Benim için ilham verici. Mekanı tasarlamadan önce, yeniden kurgulamadan önce neyin içinde olduğumuza yeniden göz kesilmek bizim için belki ilk başlangıç noktası bu olacak. Mekan iç mekandır diyen biriyim. Ee, şey fark ettim. Ee, bölümlere başlarken ilk başlangıçta kendimle ilgili verdiğim detaylardan biri değil sanırım. Ee, iç mimarım ben. Sanırım mekan hakkında bir şeyler konuşabilirim gibi geliyor. Öncelikle fiziksel çevrenin kişiyle paradoksal bir şekilde yoğun bir ilişkisinin olduğuna inanıyorum. Yani iyi bir mekanda olmak, iyi bir yerde olmak bizi de iyiye taşıyor. Ee, bizim iyi olma halimiz içinde yaşadığımız mekanlara da yansıyor. Hangisinin başlattığının bir önemi olmaksızın bu iki durum birbirini destekliyor. Bununla beraber kişinin kendinde yaşama halini de kıymetli bulan biriyim.
Kendimizi de bir ev olarak düşünürsek, kendinden memnun ve razı olan insan hali nerede olursa olsun içinde olduğu mekanı kendisi kılabilen insan gibi geliyor. O yüzden ilk önce belki kendimizle bu anlamda bir bağ kurmak, ilişki kurmak, sonra içinde do- içine doğduğumuz dünyaya, çevreye, yakınımızdan uzağımıza doğru bir bakmak ve neyin içinde olduğumuzu anlamak önemli. Perek'le devam edeceğim. Oda için, içinde olduğumuz odalar için şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki, bir odada ikamet etmek ne demektir? Bir yerde ikamet etmek o yere sahip olmak mı demektir? Bir yere sahip olmak ne demektir? Bir yer neden ve nereden itibaren bütünüyle bize ait olur? Plastik pembe bir leğen içinde üç çift çorap yıkadığımız zaman mı? Burada araya girmek istiyorum. Yazarın Uyuyan Adam adında bir romanı var. Aynı romanında bir film uyarlaması var. Orada baş karakterin çok tek düze, rutin diyemeyeceğim, çok tek düze yaptığı şeylerden bir tanesi bir leğenin içinde düzenli olarak sahip olduğu, sahip olduğu çorapları yıkaması var. Bu detayı şimdi ben de fark ettim. Devam ediyorum. Bir tüpün üzerinde spagetti ısıttığımız zaman mı? Elbise dolabındaki her bir ayrı telden çalan bütün askıları kullanmış olduğumuz zaman mı? Carpaccio'nun Azize Ursula'nın düşünü resmeden eski bir kartpostalı duvara çivilediğimiz zaman mı? Boşa çıkan beklentilerin acısını ya da tutkuyla alevlenen azgınlıkları ya da çürüyen dişlerin verdiği ızdırabı tecrübe ettiğimiz zaman mı? Perdeleri keyfimize göre çektiğimiz, duvar kağıtlarını yapıştırdığımız, parkeleri zımparaladığımız zaman mı? Bize bir yer ne zaman ait olur? Bunu önemsiyorum. Kendimize sürdürmenin yollarından bir tanesi olduğumuz yerde ikamet etmek. Düşünebildiğimiz yerde yaşayabiliriz. Yerleşebildiğimiz yerde bir yaşam ve hayat kurabiliriz. Olayın biraz fiziksel e, kurgusunu anlatmadan önce, bu tür ipuçları vermeden önce bu tarafını da düşünmeye davet etmek istiyorum. Bu tür soruları sormak benim için önemli. Bir yandan çok canlı hissettiren, acıtsa da, çünkü cevabı belki çok istediğimiz cevaplar olmayabilir. Bir anda şey fark edebiliriz. Bunu kendime daha önce hiç sormadım. <laughs> Podcastlar öyle seriler. Bu soruyu daha önce kendime sormamıştım <laughs> serileri. Bir mekan ne zaman bize ait olur? Benim bununla ilgili kendi cevaplarım var. Bir yerden başka bir yere gittiğim zaman bazı fazlar var. Bunları atlatırsam o yere yerleşeceğimi, en azından kısa süre bile olsa orayı yer edineceğimi bilirim. Ee, öncelikle Benim yaşamı en yoğun sürdürdüğüm şey bir masa, bir masaya sahip olmak, bir yüzeye sahip olmak. Ee, orada günlük olarak kullandığım eşyaları, bana ait olan eşyaları görmek, o yere yerleştiğime dair bir vurgu yapar. Öncelikle bir masa bulmaya çalışırım ve oraya yerleşirim. Masanın üstünde kitaplar, bilgisayarım, not defterlerim, kalemlerim, e, o göçebelikte taşıyabileceğim ne varsa onlar olur ve ben derim ki ben buraya yerleşebilirim. Burada oturup düşünebilirim, bir şeyler yap- yapabilirim. Ondan sonra gittiğim yerde yemek yapmak ve yemek, e, kişisel ihtiyaçlarımı gideriyor olmak, e, belki bazı mevsimleri atlatıyor olmak. Ondan sonra mesela misafir gittiğim evlerde şöyle bir alışkanlığım var. Birkaç kez yaptığım için alışkanlık diyeceğim. Ee, sabah başka bir evde uyanıyorsam kalkıp o mahallede bir fırın aramak, oradan sıcak bir şeyler almak benim e, o yeri de bir mesken edindiğimi gösteren e, ifade şeylerden bir tanesi. Sizin böyle alışkanlıklarınız var mı? Ne zaman yerleşiriz, yerleşirsiniz? Ve biz bir mekanda yaşamayı kimden ve nasıl öğreniriz? Çocukluk muhtemelen bunun ilk mekanı ve yeri, ilk yeri. Doğarız ve bir dünyayla karşılaşırız. Orada onu algılamamızda bizim için kolaylık sağlayan şey bir eve doğmaktır. Ev varlığımızın bir ölçüsü haline gelir. Etrafımızdaki insanlarla beraber bir ölçek haline gelir. Nerede uyuduğumuz, nerede yediğimiz, nerede durduğumuz, nerede ağladığımız, nerede hareket ettiğimiz, ilk defa ne zaman bir merdiveni tırmandığımız, o ritim duygusunu ne zaman kazandığımız, ilk defa düştüğümüz, bunu dünyanın, dünyayla karşılaştığımız yerde bu mekanlar aracılığıyla yaparız ve bu bizim bedenimize bir ölçü olarak yerleşir ve biz artık gittiğimiz bütün mekanlarda yaşamaya başlarız. Sonra büyürüz. Her zaman böyle içine doğduğumuz şey bizim şekillendirdiğimiz şey olmaz. Bizi şekillendiren şey olur çünkü orada bir irade gösteremeyiz. Çocuğuzdur. Ee, buna şey de dahil, ergenlik de dahil belki o sürece giderken artık kendimize ait olarak düşündüğümüz nesneleri etrafımıza getirmeye başlarız. O büyüklerin sahip olduğu düzeni bu nesnelerle yıkarız. Biraz kişinin kendi görüntüsüdür de yaşadığı mekan.
Kişi hakkında ipuçları verir. Bir yerde nasıl yaşadığı, nesnelerle kurduğu bağ, bir günü nasıl geçirdiği, oradaki rutinleri, oradaki nesnelerle olan ilişkileri. Çünkü orada yaşamaktadır, orada her gün de ölmektedir. Yani uykuya yatmaktadır. Kendini bıraktığı, güvenle bıraktığı, neredeyse yedi sekiz saat dünyada olmadığı bir yerde odasındadır, bir yerdedir. Ee, ve orası onun yaşadığı yerdir. O yüzden e, yaşadığımız mekan meselesi, e, mekan plus mekanlar meselesi benim için hep önemli bir konu. E, bunu anlamaya, daha çok kavramaya çalışan biriyim. E, bir yaşam sunan, bir canlılık sunan, e, kişiyi her defasında kendine davet eden bir tek düzelik değil ama onun için bir güvenlik alanı olan, güven hissi veren bir yerin olmasını, e, bunu bir şeyler yaparken de e, kurgulamayı ve katmayı önemsiyorum. E, uzun süre farklı disiplinlerden arkadaşlarımla mekan okumaları yaptık Kurtuba Oranı adında. Benim için önemliydi bir lisans eğitiminden sonra e, mekanla ilgili insanların gerçekten hayatta olan tecrübelerini dinlemek o kitabi bilgiden çok daha etkileyici ve farklıydı. Ee, yani orada bize kitaplar eşlik ediyordu ama kendi tecrübelerimiz, bir mekanı, bir yeri, bir şehri nasıl deneyimlediğimizi konuşmak birbirimizin tecrübesini de arttıran bir şeye dönüşüyor. Benim için hala büyüleyici ve hoş detaylardır. Evet, ilk adımı nerede yaşadığımızın ve orada neyi nasıl yaptığımızın farkında olmak. Eğer bir değişim istiyorsanız, üzerinizde daha pozitif bir değişimin arzusundaysanız bunun farkına varmak ilk adımı olabilir. Neyin içindeyim, vaktimi nerede geçiriyorum ve orada ne yapıyorum? Belki kendimizi gözlemlemek, alışkanlıklarımızı, nesnelerimizi gözlemlemek, e, alışkanlıklarımızla o bağlanan nesnelerin farkına varmak, e, belki bir sorun olarak gördüğümüz alışkanlıkları nesnelerden yola çıkarak çözmek bir başlangıç noktası verecektir bize. Dünyayı değiştiremediğimizde bir gün odadaki herhangi bir nesnenin yerini değiştirmeye çalışırız. Böyle geceler olmuştur. Yatağın bir anda şeklini değiştirmek, koltuğun bir anda şeklini değiştirmek. Bu biraz da iç dünyamızda yapmak istediğimiz değişikliklere de denk gelir.
Ee, kendimizi tanımak için içinde olduğumuz yerin farkında olmak bize önemli ipuçları verir. Oradaki karmaşa, kaos ya da düzen bizle ilgilidir. Ee, o yüzden belki zihindeki karışıklıkları gidermek, kim olduğunuzla ilgili bazı şeyleri öğrenmek, orada bazı düzenlemeler yapmayı getirir. Farkına vardıktan sonraki adım şu olabilir. Evet, buradayım ve ne istiyorum bunun karşılığında? Eğer içinde olduğunuz düzenden ve görüntüden memnunsanız öyle kalabilir, öyle sürdürebilirsiniz. Ama değişime çok tabi olduğumuz için biz değiştikçe içinde olduğumuz mekanları da değiştiririz. İnsanlar da değişir, etrafımızdaki dünya da değişir. O yüzden hayattaki o tek düzeliği kırmak için de içinde olduğumuz yerdeki herhangi bir şeyi değiştirmek de iyi gelebilir bize. E, farkına vardık. Ne olmasını istediğimizin de farkına vardık. İşte daha sade ve sakin bir mekanda olmak, zihninizi daha iyi duymanıza, daha dingin olmanıza fayda sağlar. Eğer böyle biriyseniz, belki de maksimalistsiniz. Yani etrafınızda çok nesneyle yaşamayı seviyorsunuz. Ben içinde olduğum mekanların odamda çok fazla nesnenin ve durumun olmasını isteyen biri değilim. Ee, böyle olduğum yeri böyle bir kanvas şeklinde düşünüyorum. Ee, oradaki en hareketli şeyin kendim olmasını istiyorum. <laughs> Tabii ki de tavsiye edeceğim şeylerden biri bu değil ama sade mekanları da tavsiye edebilirim. Ee, sizi dinlendirecek renkleri kullanmak olduğunuz yerde. Öncelikle konforunuzu yok sayan, sizi rahatsız eden nesnelerden kurtulmak önemli. Kırık dökük, e, sizde bir karşılığı olmayan, bir anısı olmayan bir an nesneler sizin de hatırlatıcınız ve e, eğer hatırlamak istemediğiniz şeye dair vurgu yapan bir nesne varsa onu da, onu da hayattan çıkarmak. E, bir, bir yerden sonra zihniniz onu görmemeye de başlayacak ve biraz rahatlamış da hissedeceksiniz. Hmm. Önce sorduk ne istiyoruz, onun farkına vardır. İlk etapta e, o düzeni bozan, istediğimiz şeye uymayan şeyleri, şeylerden vazgeçmek. Bu belki kıyafette de böyledir. Kullanmıyorum ve bunun burada ne işi var? İstifçilik yapmaktan uzak duralım. <laughs> Yani hayat uzun. Çok fazla şey birikecek zaten. Şey severim bu arada. Yani bir yeri bir anda tasarlamak değil, yani yapmak değil. Evet, ihtiyaçları gidermek ama oradaki nesnelerin zaman içerisinde orada yer bulması, oraya gelmesi halini ben çok daha seviyorum. Ee, çıktığınız bir yolculuktan aldığınız herhangi bir nesne, ailenizde sevdiğiniz bir insandan gelen bir eşya, e, ondan sonra e, sizin Görmeyi sevdiğiniz nesneler, koleksiyonlarınız, yani sizin hayatınızda önemli bir noktada olan şeyleri tutmak. Onun ama zamanla birikmesi hoş. Böyle yaşam hissini de yoğun hissettirir. Belki işte artık o kalemleri belirlemek. Ben yatak odası ve çok zaman geçirilen alanlar için konuşuyorum. Mutfak, oturma odası, bu olanlar için de çok daha farklı çözümler verilebilir. Böyle sahip olduğunuz bütçeye ya da buna karar verdikten sonra bunun için bir bütçe oluşturmaya gidebilirsiniz. Bir de şunu farkına varın. Bunu siz isterseniz yaparsınız. Herhangi birinin herhangi bir şeyin bunu başlatmasına da gerek yok. Belki bu podcast başlatır. Ha evet, içinde olduğum yerde bir değişiklik yapmak istiyorum dedirtebilir. Umarım dedirtebilir. Ee, ama bu değişiklik için hayatınızdaki herhangi bir karar için herhangi bir başlatıcı beklemenize gerek yok. Eğer istiyorsanız. Ee, ondan sonra kendimize şeyi sorarız yani ne istiyorum ve neyi seviyorum. Evet, şeyden de kurtulduk. O fazlalıklardan. E, liste oluşturduk. Ben yatak odası için konuşayım mesela. İşte yatağım okey mi? Evet, güzel bir yatağım var ama onun başlığından pek hoşlanmıyorum. Onun için bir başlık almak istiyorum. Ondan sonra işte zeminde halı kullanıyorsam e, o evet hoş, bunu kalabilir ama biraz daha farklı bir renge de dönüştürmek istiyorum. Farklı bir doku da istiyorum odada. Onu da değiştirmek istiyorum gibi böyle kalemler oluşturabilirsiniz. Ee, önce planına karar vererek ama hangi eşya, nesne nerede duracak. Biraz şey yapmak da önemli. Aynı mekan içerisinde farklı işlevlerinizi yerine getirecek mekanlar kurmak. Çalıştığınız yerle dinlendiğiniz yer arasında böyle bir ayrım yapmak iyidir. Yani e, yoksa mekan bunaltır. E, o şeyleri sürekli görmek ve onların iç içe olması. O yüzden böyle özel birkaç spot nokta yaratmak önemli. E, sonra renkler bu anlamda önemli. E, sizi, sizin gördüğünüzde hoşunuza gidecek, sizi dinlendiren ya da orada nasıl bir atmosfere sahip olduğu, olmak istediğiniz bir renge karar verirsiniz. Koyu renkler genelde o mekanı küçültür ama daha açık renk kullanmak o mekanı daha ferah bir hale getirebilir. E ne istediğinize bağlı. Yani çok daha kapalı işte alanları ayırabildiğiniz bir mekan kurgusu yapmak istiyorsunuzdur. Böyle o anlamda kontrast renkler kullanabilirsiniz. Çok e, yoğun bir gri ve yağ yeşili gibi bir rengin çok koyu tonlarını kullanabilirsiniz. Bütün duvarlarda olmasa da. Sonra e, perde var. <laughs> Yani bir Türk evini kurgulayarak söylüyorum. Oradaki dokular, nasıl bir ışığı içeri almak istediğiniz, nasıl bir şey görmek istediğiniz önemli.
Benim e, verebileceğim en iyi triklerden bir tanesi mekan aydınlatmaları. İçerisinde olduğunuz mekanı hem bölebilen hem atmosferini değiştiren en önemli noktalardan bir tanesi. Yani ışık kullanımı bir anda olduğunuz yeri bambaşka bir atmosfere büründürebiliyor. O yüzden odanızda tek ışık kaynağı yerine işte bir masanız varsa bir masa lambası, ondan sonra bir sarkıt ve bir lambader. Üç tane fazla gelmez umarım. Ya da işte led ışık varsa, renkli olanlardan bahsetmiyorum. <laughs> Odayı baştan başa saran böyle yumuşak bir ışık, ışığın olması, birkaç tane alternatifin olduğu. İşte farklı modunuzda farklı versiyonlarını kullanabildiğiniz aydınlatmalar her türlü içinde olduğunuz hem modu hem atmosferi çok daha farklı bir hale getirecektir. Odanızda bir oturma alanı yaratmışsınız. Orayı farklı bir aydınlatmayla aydınlatmak. İşte kitap okuduğunuz, bir şeyler yazdığınız, çalıştığınız alanın farklı bir aydınlatmayla olması, ondan sonra uyuduğunuz, dinlendiğiniz alanın farklı bir aydınlatmayla ayrılması orası, orayı zenginleştirecektir. Bu benim böyle kilit e, triklerimden bir tanesidir. Tavsiye ederim. O değişikliği çok daha e, kolay görebilirsiniz. E, şey de yapabilirsiniz. Bir başlangıçta bir mood board oluşturabilirsiniz. Yani içinde olmayı istediğiniz ve gördüğünüzde sizin hoşunuza giden odalar, mekanlar nasıl? Ya da sizin kişiliğinizde baskın olanlar. Mesela yeşillik çok seviyor olabilirsiniz. Yani böyle bitki yetiştirdiğiniz bir alan vardır. O da onun dokusuyla şekillenebilir. Daha çok doğal renkleri, ahşabı kullandığınız. Ya da setup odalar çok fazla. Yani şey, bilgisayar oyunu oynayan, ondan sonra işi ekranda olan insanların böyle kurdukları o çalışma düzenini oluşturdukları ve onlar için içinde oldukları mekanı daha kolaylaştıran düzenler var. Onlar çok daha modern ve minimal oluyor. Burada point, yani kilit nokta sizsiniz. Sizin ne istediğiniz. Bu bir karar almaktır da ya, hani yaşamınız devam ederken ona müdahil olmak ve onunla ilgili bir karar almak ve bunu bir yetişkin olarak yapmak, bu iyi de hissettirecektir. Kendi yaşadığınız mekanda kendinizi iyi hissettirecek ortamlar yaratmak genel modunuzu da yükseltecektir. Böyle bunlardan bahsetmek istedim. Mekan hakkında e, uzun uzadıya konuşabilirim. Bu benim hayatımda e, çok merkezinde olan bir konu. Bunun hakkında konuşmayı da çok seviyorum. Umarım bir gün pratik olarak da e, bana mekan ve yaşam hissini veren yerleri yapabilen, yapan biri olmaya da devam ederim.
Yaşam başlı başına sürdürürken kolay bir yer değil. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bunun çok israfını duyuyor muyuz? Okuyoruzdur ya da sanatın başka formlarıyla karşılaşıyoruz ama bizatihi insan işte o büyürken yaşadığı şeylerin, dünyanın içinde olduğu dünyanın zorluğunu itiraf etmekte biraz geri kalıyor sanki. Sanki herkes her şeyin nasıl olabileceğinden çok emin ve çok kararlı davranıyor gibi ama bir yerden sonra böyle olmadığını anlıyorsunuz. Yani yaşam <clears throat> hangi imkanın, hangi görüntünün içerisinde olursak olalım bize geldiği haliyle bazen hayatı zorlaştıran bir şeye dönüşebiliyor. O yüzden içinde yaşadığımız yerlerin bizi rahatlatması, bize iyi gelmesi benim önemsediğim bir konu. Bizim kendimize iyi gelmemiz benim önemsediğim bir konu. Öyle. Yine Perec'le bitirelim. Çünkü güzel söylüyor. Benim çok uzun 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 uzadıya anlatacağım şeyleri e, çok daha böyle parlak bir zihin, daha e, ilham verici cümlelerle anlatıyor. Böyle dehalar hep heyecanlandırır beni. Ee, geçen müzikte bahsetmiştim. Yazarlarda da böyle dehalarım vardır. Böyle karşılaştığım ve kendi zihin dünyama kattığım bu isimlerin benim o hayat yolculuğumda bana eşlik eden insanlar olarak da görürüm. O yüzden sözlerini e, önemserim. Kitabı şöyle tamamlıyor. Paris'te bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş dört arasında yazdığı bu kitabı. Diyor ki, İsterdim ki sabit, hareketsiz, dokunulamaz, dokunulmamış ve neredeyse el sürülemez, hareket ettirilemez, köksüz yerler olsun. Referans, çıkış noktası, kaynak vazifesi görecek yerler. Doğduğum ülke, ailemin beşiği, doğmuş olduğum ev, büyüdüğünü gördüğüm, babamın ben doğduğum gün diktiği ağaç, çocukluğumun el değmemiş hatıralar, hatıralarla dolu tavan arası. Böyle yerler mevcut değiller ve mevcut olmadıkları için mekan bir soruya dönüşüyor. Mekan bir şüphedir. Belirtilmesine, işaret edilmesine ihtiyaç duyuyorum. Ona asla sahip olamıyorum. O bana verilmedi. Onu fethetmem lazım. Benim mekanlarım kırılgan, zaman onları yıpratacak, onları yok edecek, hiçbir şey olduğu haline benzemeyecek. Hatıralarım ihanet edecekler, unutuş hafızama sızacak, kenarları kıvrılmış, sararmış fotoğrafları tanımadan bakacağım. Koküllere sokağındaki küçük kafenin camında yarım daire şeklinde yapıştırılmış beyaz porselen harflerle burada Bottin bulunur ve her saat yemek yazmayacak artık. Mekan erir, parmakların arasından kayıp gider, giden kum gibi. Zaman onu alır götürür ve geriye kalır biçimsiz parçalar. Yazmak, özenle bir şeyleri saklamaya, bir şeyleri idame ettirmeye çalışmak, giderek oyulan boşluktan birkaç kıymık koparıp almak, bir yerlere bir çizik, bir iz, bir im ya da birkaç işaret bırakmak. Belki benim bugün size anlattığımdan farklı olarak Perec içinde olduğu mekanları tutmak istiyor. Onu çok sabitlemek istiyor.
Ama bu çok mümkün değil. Biz büyürken ve bu kadar değişirken içinde olduğumuz mekanların değişmemesi de çok mümkün değil. Bu çok olağan, e, yaşamın getirdiği bir zorunluluk hali. Belki hayatta bu konuda inatlaşmak yerine evet, kendimiz için sabit noktalar, hatırlamayı arzu ettiğimiz şeyleri belirlemek ama onun yanında yaşamın değişim getirdiğini ve bizim ona ayak uydurmamız, kendimizi öğrenmemiz için önemli gibi geliyor. Çok keyif aldım. Umarım siz de keyifle dinlemişsinizdir. Eğer siz de bir soruya ve bir harekete dönüşüyorsa bu beni çok mutlu eder. Görüşmek üzere.